Korkma. Sönmez bu şafaklar düğü sana sancak. Sönmeden yurdumun üstünü türen el sanacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım. Çerine en nazlı hilal. Karamın ırkına bir gül. Ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bennimi çiğner aşarım. Yırtarım, dağları enginleri sığmam taşarım. Garbına afakını sarmış da çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma açıklığı uğratma sakın. Süper et gövdeni. Dursun bu hayasızca yakın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığım yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun. İncitme yazıktır atanı, verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şöyle fışkıracak toprağı sıksan şöyle, Canı, cananı, bütün varımı alsın da bu Etmesin tek vatanımdan beni dünyada güda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her andan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum cerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok, izmi hilal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.